Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta gömü yapma ya konuşamıyorum bir türlü. Zaten bugün de bir şey var, bir kırılıyor, bir şeyler oluyor. Ve bugün arkadaşlar bu videoda hem metre almaya para kasıyoruz. Yani metre alacağız bu videoda sizlerle birlikte tabi. Son 4 kere sona gitmem lazım. 100 100 veriyor zaten. 105 105 veriyor. Az kaldı. Bu üstümüze düşmezse bunlar çok güzel olurlar da sesini açayım ya. Ve onda tek ben varım arkadaşlar. Hiç kimse yok oyunda şu an. Yes. Harita yüklenmemiş. Çok mutluyum. Çok ya bugün çok şanslıyım ya. Vallahi da billahi da çok şanslıyım bugün. İlk başta size saçma sapan bir şey gelmiş olabilir yani gözünüze. Yani bu videoyu izlediğinizden sonra yani bayağı bir sevebilirsiniz bunu yani. Güzel bir hileli, bug'lı, hatalı bir gemi buldum yani. Aslında var, ben de bir arkadaşımdan gördüm, ben de yapayım dedim. Güzel gidiyor çünkü. Yani ben de yapayım dedim. Ben de gelmemişti. Yani ne güzel, burada 4600 lira ama olmuş. İşte 4630 lira olmuş. Ben de bir video çekeyim. Bu videoda şey yapalım. 5000 ne kasalım? Metre alalım. Metre alınca bir şey yapabilir miyim bilmiyorum yani. Ondan sonra arkadaşlar pek bir şey yapmayacağız yani. Konumuz metre almak bu videoda. İnşallah alabileceğiz yani.
Ben bu videoda rahatlıkla alacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu videoda yani kesinlikle alırım. Yani çünkü kolay. Ya işte ya burası çok kötü ya. Tamam gidiyoruz gidiyoruz, çok güzel, tamam. Bence çok güzel yani. Baya biraz kaldı. Bir şurada bir iki üç yerde falan. Ben bir fırça alacağım. Arkadaşlar yüzümüzü gösterelim. Zamanı artık geldi. Açıyorum arkadaşlar kameraya. İzin verelim şuna. Ve herkese merhaba arkadaşlar. Yani böyle yüzüm daha da yani göstermeyeceğim yani. Tek bu videoda olacak bu. Yani bu videoya öyle bir şey çekeyim dedim. Yani birçok takip, yani 4 takipçim var. İkisini falan tanımıyorum. Yani ondan sonracığıma biri arkadaşım, biri annemin telefonundan ekledim. Yani abone oldum. Daha da takipçim yok yani. Bir de babamın telefonu işte. Şimdi bir tanımadığım kişi, bir arkadaşım, iki de bizim aile, öyle yani. Yani pek bir şey yok o yüzden. 105 lira verecek. Evet, doğru bildim. Arkadaşlar ben ne alacağım diye soracaksanız ben bunu alacağım. Ben metreye para biriktiriyorum yani. O yüzden buradan bir jetim de var benim. Ondan sonra bu şeylerden de var arkadaşlar. Yani ilk hani teleportlayıcı şeysi var. İşte ondan var. Bir atalım da şunu.
Böyle arkadaşlar, yani bunları kodla bu aldım. Yani bunların da videosu gelecek yakın zamanda. Bir hesap kurma gerekiyor öncelikle. Öncelikle işte neyse. Biz konumuza geri dönelim artık. Ben bir kere daha bir sona gidip geleyim arkadaşlar. Yani videonun pek uzamasını istemiyorum. Yani ben burada bir durduracağım. 2 dakikaya gelirim yani. Hadi bay bay. Videoyu bir durdurmaya karar verdim arkadaşlar. Tekrardan normalden devam ediyoruz. Yani hiçbir şey değiştirmedim. Hatta param da aynı. Şöyle göstereyim. Yani hiçbir şey yapmadım. Onun dışında bir sıkıldım yani, bir sizi ne çekelim dedim yani. Sonuçta metre alacağız. Bir uzaylı kısmına gelince açarım, durduracağım şimdilik yani. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzaylı kısmına geldik. Şimdi devam edeceğiz. İnşallah kafamıza bunlardan düşmez. Bunlar çok tehlikeli ya. Vallahi bunlar çok tehlikeli. Ya burada ketçaplar var. Yani bunlar pek bir şey yapamıyor ketçaplar, biliyorum ya. Ben buralardan çok geçtim. Hatta o anda ben çok ulaştım. Neden? En son baktığımda 96 tane falan altın bloğum vardı. Hadi bak şimdi gidiyoruz. Kafayı delireceğim. 5000 lira alma. Çok az kaldı. Karakter bana küçük geldi ya. Bu küçük değil mi biraz sanki ya? Küçük gibi bu. Neyse.
Ve 105 gold verdi yine. Son bu. Hatta birazcık gidip de bırakabilirim ya. Yani pek gerek yok sona gitmeye. Çünkü çok zor yani. Uzun sürüyor ya bayağı. 64 gold falan gerekiyor. O zaman o şeye falan gitmek gerekiyor. Uzaylı bölgesine gitmek gerekiyor abi. Tamam, uzay bölgesine gidelim. Ben videoyu durduracağım. Video yani pek uzatmak da istemiyorum. Neden istemiyorum? Şu an saat 12:10 geçiyor çünkü. Ve şarjım da 22 şu anda. O yüzden pek yani bir şey yapmak istemiyorum. Ben bir durdurayım, geliyorum. Ve arkadaşlar bugün çok fazla video durdurdum. Neden bilmiyorum. Ve tablette bir de yer yok fazla yani. O yüzden biraz fazla durdurdum bu videoyu. O yüzden yani maalesef böyle yapmak gerekiyor. Kendim atladım geri. Hayır. Hayır. He tamam. Ay sonunda ya. Artık metre alabilirim. Aldım. Metrem oldu. Metrem var ki. Sonunda bir metrem oldu ya. Bir tane şundan koyalım. Ben bir tane şundan koyalım. Bunu ha, bir düşürelim değil mi ama? İki olsun da bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Ben bunu altın almasını kullanamıyorum. Nasıl yapacağız abi bunu? Ne yapacağız abi? Sıfır gösteriyor. Bloğum mu yok oğlum benim?
Bir daha deneyelim. Lan oğlum bunu he, böyleymiş, tamam. Anladım. İndireceğim bayağı bir. Biraz bir kasıyor ama yani yapacak bir şey yok. İndiremedim. Ha şunu ya. Anam sıkıştım. Hayır, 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 hayır. Aa, oy. Ha, bir şeyler yaptık. Şaşırdık mı? Hayır. Nokta bir yapalım şunu. Evet, sonu da kısaltmayı öğrendim ya. Böyle bayağı bir uzatabiliyoruz bunu. Onda niye gelmiyor bu? Öyle arkadaşlar nasıl kullanıldı? Birazcık da olsa neyse yani video bu kadardı. Neden böyle video çektim bilmiyorum. Metralda göstermek için yani çekmeye karar verdim şu anlık. Bu ne işe yarayabilir ki şimdi, bu ne işe yarayacak ki benim? Bir kaldırabilir miyiz bunu bir? Max diyor. Koş koş koş, ananı satayım. Nasıl oldu? Dur bekle bir çekelim şöyle. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Dur, ben videoyu kapatmamışım.
Git lan yerine.